Arkadaşlar bugün hepinize diyeyim. Hepinize. Bugün PUBG oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar geçmeden bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben zaten daha yeni PUBG oynuyordum. Siz geldiniz aklıma. Yani bunu diyeyim artık. Arkadaşım diyor benim artık benim diyor. Benim mi bilmiyorum. Benim unuttum. Al işte ya Rabbim. Benim kendi YouTube hesabımı bakıyor. Kendi videolarımı izliyor benim okuldaki arkadaşım. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Ve arkadaşlar beni de çek, beni de çek YouTube'a at diyorsunuz. Ama ben atamıyorum. Artık niye atamıyorsam. Bu videoyu inşallah atabilirim ama tablet düştü. Siz geldiniz aklıma. Hemen. Kerim diye bir tane arkadaşım vardı. O beni çağırıp duruyor. Odaya girdim. Başlattı. Ben de çıktım. <laughs> Ben de hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar. İnşallah bana istek atmaz ya. Gelmeyeceğim kanka. Bak arkadaşlar şu an onlar oynuyor. Hemen göstereyim. Bir dakika. Oturamadım. Aa, <laughs> şu bana istek attı. Kerim'in arkadaşı. Kerim de göstereyim. Şu da bana istek attı. Deniz. Kerim. Ha, kankam kankam. Herkes niye bana istek atıyor? Abilerim. Bu isteğimi kabul etmek için yani benim ismimi yazıp istek atabilirsiniz. Bunu doldurun. 200 yapın arkadaşlar. Ama 200 yapınca da gelmeyin. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlarımı boş veririm, sizi alırım. Canım arkadaşlarım benim. Canım YouTuber arkadaşlarım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. <laughs> Neden ben hiç oyuna girmeyince böyle oluyor? Arkadaşlarım beni tanımıyor. Ben seni tanımıyorum falan diyorlar. Ben eski arkadaşım arkadaşlar. <laughs> Bir kere de öbür PUBG'deki arkadaşım bana demişti ki sen kimsin ya falan demişti. İsmimi değiştirmiştim. Ben Nisa anlamadın mı beni dedim. Allah Allah. <laughs> Çok gülüyordum ona ya. Nisa Gül Navruz koymuştum. Benim soy ismim Navruz arkadaşlar. İsmim Nisa Gül. Bana Nisa diyorlar.
Bugün de ne oldu biliyor musunuz daha yine videoyu açmadan önce? <laughs> Odaya girmiştim. Bana diyorlar ki bu erkek mi diyor. Evet erkek, ismini öyle koymuş. Lan oğlum erkek değil erkek. <laughs> Erkek değil diye bağırıyor çocuk ya. Ama kız tabii diyor. <laughs> O da Kerim diyor, Kerim. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağımızı sorun bakalım. Yine odalara girip şöyle şöyle şöyle. Evet. Böyle odalara gireceğiz arkadaşlar. Hemen şunu halledek. Şunu alıyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Hemen bir tane bayrağa gidelim. Bayrak bayrak bayrak. Şurada bir tane bronz bayrak var. Arkadaşlar sesimi açmamışım. <laughs> Adam da şey var, gördünüz mü? Buz diyarı. Ay sesimi açan birisi yok mu ya? Yok, ben bu odadan çıkıyorum. Sesini açan yok, biri yok. Sesini açsınlar ki bana iyi falan desinler, ben de onlara. Bak herkes katılabilir diyor bak. Şimdi iyi izle kardeşim.
Hoş geldiniz.
Neyse. <clears throat> Ben girmiyorum arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Kanka hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Abi sesiniz gelmiyor ya.
Ben şimdi gidiyorum. Aa! Kanka takımdan attı. Neyse arkadaşlar, ben hemen dönelim. Ben onun neyse. Oda çıkıyor. Hemen oda çıkıyor arkadaşlar. Enter yazıyor ya.
Arkadaşlar ben böyle bir şey beklemiyordum. Zaten hep böyle <laughs> çıkar karşıma.
Selamünaleyküm.
Kanka ismini Arap koyuyorsun madem. Niye diyorsun, <laughs> Allah Allah.
Ses var mı ses?
Adam benim
Kardeş ses var mı kardeş?
Arkadaşlar bu oynayacağım. Yok ben çıkıyorum. Arkadaşlar böyle olmuyor. O zaman biz eski halimize girip paşa pişik yallah kardeşim. Yallah eski haline demişler bana. Neyse. Arkadaşlar şimdi şunu düzeltelim. Yok yani o yüzden demedim. Arkadaşlar ben bu arada öbür PUBG hesabımda ben bunu da kayıtlıyım. Yani aynı isim. Aynı ismi koydum. Ama ismini değiştirdim arkadaşlar yani. Evet. Arkadaşlar hiç böyle güzel olmadı. Şimdi kankalarımı soracağım. Kankamı kışkırtma yapabilirim. Yok ya bir şey yok. Yok ya çıkmışlar benim yapacaklar yani. Ağzıma yapacaklar, niye çıktı yapıyor yok böyle. İstek atarsa ben gittim. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar şimdiden Allah rahmet eylesin diyeyim. Niye çıktın diye yazacak şimdi iyice. Yazmadı. Neyse biz başlayalım arkadaşlar. Evet başladık. Arkadaşlar ben 18 leş almıştım. 40 falan almıştım. Uykum geldi. Aa. Günaydın demeyi unuttum. Pardon arkadaşlar. Pardon. Kalkar kalkmaz şeyin videonu izledim abla. Evet. Evet. Hemen ben avatara girince mükemmel bir atlayış oluyor. Var.
Millet.
Hadi lan. Girmiyor ki. Sesim kapalı.
The blue team has scored for the first time.
Uy. Uy. Sesim kapalıymış arkadaşlar. Ay. Ben de bir anda açık sandım. Ay. Korktum. Bak bak bak. Çık lan oradan. Orası. Çık. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Gerizekalı. Öleceğim madem niye beni çağırıyor? Değil mi? Benden kaçılmaz arkadaşlar. Arkadaşlar benden kaçılmaz. Ölme. Öldük. Neyse arkadaşlar bu bize sorun değil. İki tane leş kaptık nasılsa. Adamı geçmem lazım arkadaşlar. Ya. Evet öbür adam kaç bilmem kaç bilmem kaç. Kaç bilmem bilmem kaç.
Enemy down!
Bak sen beni nasıl vuruyorsun? Ah yine öldük arkadaşlar ama sorun değil arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel bir arkadaşlar diyorum, dilim dönmüyor. Şimdi Berrak bana dedi ki, Berrak bu videoyu izliyorsa, kanka sesini biraz yükselt. Tamam kanka hallederim falan dedim ben, neyse ki. Hallederim yani, hallederim, biraz bağırırım. Yok yani o yüzden demedim kanka. Yaptım. Hayır. Hayır. Teşekkür ederim. Yok yani benden kaçılmaz. Arkadaşım öldürdü. Güzel bir atlayıştı. Evet. Durup dururken neden beni öldürüyor? Şimdi küfür edeceğim ha. Neyse küfür yok arkadaşlar. <laughs> Hesabımız güzel vallahi. Evet. Türk yok mu hiç ya? Bana da Suriyeli gelir hep. Şansıma.
Ya hadi ya. Kanka vur şunu ya. Bozuldu ya. Ha şöyle. Esselamu aleyküm. Vallahi vallahi. Merhaba boncuğum. Allah çoba. Esselamu aleyküm. Vallahi. Merhaba boncuğum. Allah çoba. Ya bu mal harbiden. Hayırdır kardeşim, benim arkadaşım var. Neyse arkadaşlar. Şuradan bakmasın da. Yok yani oynayacağız şimdi yani. Ayıp oluyor kardeşim arkadaşıma. Hayırdır? Bak burada olduğumu öğrendi ananı. Arkamdan sıktı ya. Ben saymam. Arkamdan gelmesin. Allah Allah. Bak gördü beni. Mesela geliyor. Dur ben de şurada saklanayım. Arkadaşlar siz burayı tutuyorsunuz da yok yani iyi tuttunuz mu? Baktınız mı iyi? İyi baktınız mı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar ya sinirim bozuldu ya. Hemen ben şunu bir öldürüp geleyim. Benim oradan geleceğimi biliyor bak. Bak bak. Ben şimdi seni sikmez miyim? Küfür ettim bak ya. Abicim orada ya. Sen de bir... Ha sıkıver sıkıver. Allah Allah. Sıkmıyor ya. Arkadaşlar öbür adamı aldım ya. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşürüz. Öbür videoyu da yani çekeceğim. Bye bye.